Üst baş. Kalite daha. Ne bileyim dayı düşünmedim diyor. Dedim, oğlum işte ben dedim düşünemedim. Ben dedim, 2 hafta dedim hayvan gibi çalışıyorum. Oturup dedim ulan nasıl bir şey yapalım ne yapalım dedim. Düşünsen dedim aklıma gelir. Dedim bak yolda giderken düşünmedim. Şimdi aklıma geldi.
Çay var mı lan?
Bir bardak daha önce sana kadar çıkar işte.
Kanat yapayım mı?
Yap.
Hı, kediyi de çıkarmışlar sandalyeye.
Ne yaptın ki?
Kalpli kanatlar.
Gel beraber.
Fatma.
Ne?
Kediyi sandalyeye çıkarmışlar ha. Ha? Şşş. Kızım.
Onu birazdan sallarlar onlar zaten.
Oldu mu?
Sen de getir elini.
Ne?
Sen de elini getir. Öbür elini de getir. Hı. Yerim ağzını.
<laughs>